Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şimdi arkadaşımı almaya gidiyorum. Onunla beraber Edirne'ye gideceğiz. Dedim hemen alayım kamerayı çıkayım. Hemen bir vlog çekelim. Dur inmesin şimdi kafamıza bu. Şimdi nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Hemen arkadaşımızı alalım da yola çıkalım. Neredesin bu oğlum? Normal şartlarda senin buralarda olman gerekiyor ama bakalım belki arka taraftadır. Ya neredesin be çocuk? Alo. Sen neredesin? Neredesin lan sen?
Frenleri tutmuyor galiba.
<laughs> Sen rahat ol be oğlum.
Yeğenim.
Al kask getirdim sana.
Allah razı olsun.
Ölmeyesin diye. Hadi atla gidelim. Seriden hemen bam güm gitmemiz lazım. Ne yapıyorsun yeğenim? <laughs> Şu telefonu koyalım senin cebine. Ne? Var da sığmıyor, cebime sığmıyor. Düşerse ben de seni düşürürüm arkamdan. Al bakalım deha gözlüklerini. Artı 500 IQ eklendi şu an sana. Hadi bir yapınamadım mı oğlum?
Bugün açık mı var o?
Ne?
Açık mı var?
İnşallah açıktır.
Bu kadar şansa yaşanmaz be oğlum.
En kötü gidip gezmiş oluruz be, yapacak bir şey yok. Geçen sefer öyle yaptım ben. <laughs> Gittim kapalıydı, geri döndüm. Zaten eğer var ya bu sefer gidersem kapalıysa oradan Tekirdağ'a basacağım.
Olsun, bir de Tekirdağ görürüz.
Tabii aman beyim onu. <laughs>
Aman be yerim onun kumarasından.
Şu an kafamın içi nasıl biliyor musun? Sadece şey, nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver.
Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver.
Şu an sadece öyle. Arada bir yaprak değiştiriyor. Ya hadi be kardeşim, hadi be kardeşim.
Hadi be oğlum.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi bakalım be oğlum.
Şimdi arkadaşlar yola çıktık. Edirne'ye neden gidiyoruz derseniz, Edirne'ye arkadaşlar çünkü telefonum bozuldu. Çıkacağım telefonuna gideceğim, onu yaptıracağım. İki oldu Edirne'ye gidiyorum. Bir tanesinde iPhone'u sıfırlamanız gerekiyormuş garantiye vermeden önce. Ben de sıfırlamamıştım. Bütün fotoğraflarım iCloud'da falan da yedekte de değildi. Boşu boşuna gittim, gezmeye gittim yani sırf. Şimdi <laughs> telefonu sıfırladım. Şimdi tekrardan Edirne'ye gidiyorum. Yaklaşık bir 70 kilometre yolumuz var bakalım. Oğlum biriniz hızlı gidin de geçeyim ben de hadi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Pulsar iki kişi düz yolda 135-140 aralığında görüyormuş. Demek ki. Hadi kesici, hadi 150 kesici.
Bam biri bam bam biri bam biri bam bam biri bam biri bam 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 bam. Şu telefonu yaptırayım, başka hiçbir şey istemiyorum ya. Oo. Şimdi Samsung C7 eski telefona düştük. İki kenarda tutuyormuşum onu. Şimdi gidelim yaptıralım şu telefonu. Ama muhtemelen bir ay kadar Samsung'la gezeceğiz ya. Yok böyle bir. Hadi bu sefer kesiciye gireceğine inanıyorum. 135. Hadi bak bayır aşağıda geldi. Hadi bu oğlum. Yarım oğlum. Gene göremedik. Şimdi garantisinin bitmesine son 2 ay kaldı. 2 ay mı 1 ay mı öyle bir şey olması lazım. Şimdi gidip telefonu garantiye vereceğiz. İnşallah sıfır telefon gönderirler. Başka bir şey istemiyorum.
Senin bok gibi oldu gene elim ya.
Ay kıyamam sana, kıyamam sana. Yeter bu kadar mola. Neyse hadi gazlayalım. Sivitimin ipleri kaska vurup duruyor. Birazdan her yer ip olacak. Birazdan her yer ip içinde kalacak. Çok az kaldı. Çok kıl olmaya başladım bu duruma. Ne haber lan? Neyse artık durmayacağız. Direkt Edirne'de açalım kamerayı ya. Bir daha bayağı yolumuz var. <laughs> O neydi lan? CG toplantısına denk geldik. <laughs> Oğlum harbi CG toplantısıydı o. Şey diyeyim de başka bir şey dilesen yemin ederim olurmuş. Hadi gidelim kapışalım lan onlarla. Ya hadi yürü git be manyak. Ben dedim kaza oldu herhalde. Dün akşam rüyamda ne gördüm biliyor musun? <laughs> Hayatımın en saçma rüyasıydı ama çok güzeldi be. Bak şimdi ne oldu biliyor musun? Evdeyim, oturuyorum, bilgisayarla oynuyorum. CS'den kasa açıyorum ama, tamam mı? Bak şimdi ilk defa yeni bir kasa çıkıyor. Kasadan ilk bıçak bana düşüyor. İlk bıçağın fiyatı 5 milyon dolar. Başlıyorum sevinmeye, zıplamaya evin içinde bir sağa bir sola. <laughs> Bak dur dur. 5 milyon dolarlık bıçağı alıyorum, tamam mı? Onu satmaya çalışıyorum. Ama başkalarına da çıkıyor ya bıçak. Sürekli değeri düşüyor. Satamıyorum bıçağı. Çıldırıyorum evin içinde. Lan diyorum hadi. Bir bakıyorum 4 milyon dolar kalıyor hesapta. Bir bakıyorum 3 milyon dolar kalıyor. Eriyor para. Ben de eriyorum ama. <laughs> Yemin ederim var ya, ödüm patladı. Ondan sonra bir uyandım. Bak bir uyandım sabah, bir kalktım. Aynen dedim kardeşim 5 milyon dolar dedim aynen. <laughs> Vallahi bak yok böyle bir şey ya. Kanka hayatımda gördüğüm en mutlu rüyaydı ve en üzücü rüyaydı. Bak para bir eriyor gözümün önünde, aklım duruyor. Bir bakıyorum bıçak 5 kişiye çıkmış, 10 kişiye çıkmış, 100 kişiye çıkmış, herkes çıkıyor, değeri düşüyor. Allah kahretmesin ya, yok böyle bir şey. Öyle bir şey yaşasam herhalde kalpten giderdim muhtemelen, yemin ediyorum sana.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şu anda Edirne'ye gelmiş bulunmaktayız. İnşallah o telefoncu kapalı değildir. 70 kilometre yol boşuna gelmemişimdir. Baksana sen rüyada. Allah'ım ya Rabbim, aklımdan çıkmıyor, hala etkisindeyim ya, şaka gibi. Baksana 5 milyon dolar, bir de 5 milyon doları bulduğum gibi de baksana sen direkt şeye bakıyorum. Yok yok, direkt bir de Miami tatillerine bakıyorum. Neymiş, günde 100 bin liraya yiyecekmişim, baksana sen. Hadi bakalım pazar günü bir de seçime gideceğiz.
Eyvah kardeşim, pazar günü bir de Pınarhisar'a geleceğim oy kullanmaya. <laughs> Arkadaşlar bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçen gün bu Erasta'nın otoparkında kayboldum biliyor musun? Ne? Ne?
Yeşil yanmamıştı.
Ya sen rahatına bak oğlum, yanmıştı o, gördüm.
Hayır be oğlum.
Da motoru nerede bırakalım ya? Şimdi buradan sol taraftan bir açılacağım diye aşağı kadar.
Sen duramayacaksın ama.
<laughs> Tabii püf, yapacak bir şey. <laughs> Oğlum geçen sefer kayboldum, çok korktum lan. 2 saat evini arayan karınca gibi gezdim şeyin otoparkın içinde. O gene neymiş biliyor musun? Aynı çıkıştan 2 tane varmış. Ben tersinden çıkmışım. Kapının önüne bir çıktım, motor yok. Dedim ben buraya bırakmıştım motoru. Çalındı zannettim. Çok korktum lan. Ama burada bir yanlanıyor kardeşim, öf. Şimdi buranın girişi neredeydi? Ha, şu karşıda. Öyle yapacağım zaten. Burayı bulamadım işte. Bunun bir de aynısından bir arka tarafta daha var çıkışı.
Var.
Arkadan çıktım ben yanlışlıkla, bir çıktım kapının önünde motor yok. Dedim sıçtık. <laughs> Evet, telefonumuzu verdik. Şimdi gidiyoruz.
Fırından.
Ya yan veren mi yan?
Yan veren mi yan?
<laughs>
Burada bizi öldürürsün, çok kayar buralar.
Çok iyi, hem de nasıl kayıyor var ya. Telefonumuzu verdik, bakalım sıfır telefon gönderecekler mi?
Aha.
<laughs> Geldi bak sıfır telefon, bak geldi şu an. Buradan geçiş var mıdır?
Var, aşağıya bağlanıyor yola.
Vardır. Tamam, oradan aradan sıyrılırız şimdi. Tırıt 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 tırıt. Oo, ne oldu lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Edirne'deyiz. Bakın Selimiye Camii. Nice. Ama tadilatta bir şeyler yapıyorlar ama. Bir şey diyeceğim.
Var.
3 tane minareyi sarmışlar, birini sarmamışlar. Niye lan acaba?
Hasar daha fazladır onlarda.
Muhtemelen. Artık yavaş yavaş dönelim bence. İşimizi de hallettik. Artık dönelim. Yeterli bu kadar. Ben şuradan aradan hemen yavaştan videomuzun sonuna gelelim artık. Hem kameramızın şarjı bitiyor hem de dönüş yolundayız. İşlerimizi hallettik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Daha farklı bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup ve beğeneceksiniz yani. O ben de daha fazla gezeceğim, tozacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.